Luigi Mangione, UnitedHealthcare CEO'su Brian Thompson'ın öldürülmesiyle suçlanan 26 yaşında bir Amerikalıdır. 2020 yılında Pennsylvania Üniversitesi'nden bilgisayar mühendisliği alanında lisans ve yüksek lisans dereceleriyle mezun olmuştur. Aralık 2024'te Brian Thompson'ın öldürülmesiyle suçlandı ve o zamandan beri tutuklu yargılanmaktadır. Davası, sağlık sektörü ve adalet sistemiyle ilgili tartışmaları tetikleyerek geniş bir ilgi uyandırdı. Luigi Mangione, sörf yaparken geçirdiği bir kaza sonucu omurgasında hasar meydana gelmiş ve bu nedenle omurga ameliyatı olmuştur. Bu kazadan sonra kronik sırt ağrıları yaşamaya başlamıştır. Bu kronik ağrılar günlük yaşamını olumsuz etkilemiş ve sağlık sistemiyle ilgili hayal kırıklıklarını artırmıştır. Mangione'nin yazılarını analiz eden müfettişler, onun sağlık sektöründeki yolsuzluğa karşı bu cinayeti haklı bir tepki olarak gördüğünü belirtmişlerdir. Bu sağlık sorunları ve deneyimleri, Mangione'nin sağlık sigortası şirketlerine karşı olumsuz bir tutum geliştirmesine neden olmuş ve bu durum Brian Thompson'a yönelik eyleminin arkasındaki motivasyonlardan biri olarak değerlendirilmektedir. Son olarak 21 Şubat 2025 tarihinde New York'ta bir duruşmaya katıldı ve bu duruşma büyük ilgi gördü. Davası devam etmekte olup gelişmeler kamuoyu tarafından yakından takip edilmektedir.